Herkese selamlar, sevgiler değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine sizlerle beraber güzel bir videoyla karşınızdayım. Yeni bilgiler var, yeni e, gelişmeler var oyun hakkında. Biliyorsunuz yeni bir tır oyunu çıkacak. Tır da değil de böyle daha çok lojistik diyelim. Yani e, birçok aracı kullanabildiğimiz, birçok görevi e, yapabildiğimiz, farklı farklı araçlar kullanabildiğimiz, işte e, mesela kepçeyi kullanarak e, yük doldurup sonra o yükü götürüp boşalttığımız, yani bu, bu tarz, artık siz ne diyorsanız bu tarz güzel bir e, mobil oyun gelecek. Zaten bunu da göstermiştik sizlere. Bu mobil oyun hakkında yeni bilgiler var. Şimdi bu bilgileri sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Ee, ve bakalım oyun nasıl gelişiyor, ne durumda, son durumu nedir, ee, ne zaman gelecek, bu gibi konularda bir ele alalım arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi yapımcı bazı bilgiler paylaşmış. Bu bilgileri okuyorum arkadaşlar sizlere. Gelişmiş inşaat görevi eklenmiş arkadaşlar beta için. Ee, onun dışında birkaç nakliye görevi eklenmiş, tekrarlanabilir görevler eklenmiş. Bitki örtüsü eklenmiş, garaj, bayi, depolar, tren istasyonları eklenmiş arkadaşlar. Bayağı eklenmiş de eklenmiş yani. Trafik e, rotaları ve navigasyon eklenmiş. Ek olarak taş ocağı bitmiş ama açık dünyaya eklenmesi kalmış arkadaşlar. Onun dışında çimento fabrikası da bitmiş. Onun da sadece dünyaya eklenmesi kalmış. Performansı kontrol edeceklermiş. Ee, onun dışında aydınlatma ve grafikler kontrol edilecekmiş arkadaşlar. Ondan sonra büyük ihtimalle e, beta olarak e, bu beta programına katılan kişilere gelecektir. E, oyunu e, nasıl gönderirler hiçbir fikrim yok ya da net bir çıkış tarihi yok arkadaşlar. Kesinlikle. Şu anda sadece bu yapımcının son paylaşmış olduğu bilgiler mevcut elimizde. Bu bilgiler doğrultusunda oyunun hazırlanıyor olduğunu görüyoruz kıymetli dostlar. Oyun cidden çok gerçekçi ve çok eğlenceli bir oyuna benziyor. Yani oynadığımızda cidden zevk alacağımız böyle lojistik tarzı, mobilde pek fazla olmayan bir iki tane vardı. Yani Extreme Truck Simulator vardı mesela. Ama maalesef kaldırılmış değerli dostlar. Böyle yenilikçi, güzel, keyifli oyunları severim arkadaşlar. Böyle bir de oyun bu kadar güzel, gerçekçi olursa daha da çok seversin. <laughs> Bayağı keyifli ve bayağı güzel bir oyun olacak. Sizler de oyun hakkındaki görüşlerinizi bildirebilirsiniz yorumlar kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.